Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu baştan önce bugün Squid Game nasıl izlenir, ikinci sezon nasıl izlenir, o sizlere bunları göstereceğim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Bunun için Google'a giriyoruz. Google'un arama kısmına şu şunu yazacaksınız. Squid Game ikinci sezon diye. Ee, şuradan pardon. Şöyle Squid Game birinci bölüm bize diyelim. Aynen. Buradan izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir deneyelim, bir deneme yapalım. Bir reklam gelecek, hemen geçeyim. Evet arkadaşlar, geçtim. Ee, buradan izleyebiliyoruz.
Bugüne kadar yalnızca.
Şöyle izleyebiliyoruz.
İşte. Önde giden turuncu taksiyi takip et. Ne? Aman be, al işte.
on on üç Ocak arasında.
Mesela sonraki bölümü de izleyebiliyoruz. Şöyle. Bu üçüncü bölümmüş. Mesela ikinci bölümü bakalım.
Perceba que quando você entra em algo desconhecido, é natural sentir.
YouTube'da ders izlersin ama soru sormak yok. Doping Hafıza'da hocalara istediğin gibi soru yağdır.
Gelsin. Dişinize takip cihazı taktık.
Dediğim gibi böyle izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Sonraki bölüm mesela üçüncü bölümü izlemek istiyorsunuz. Üçüncü bölümü izleyip izleyebiliyorsunuz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın. Görüşürüz ve bay bay.